Merhabalar arkadaşlar, efsane soru çözüm videolarına devam ediyoruz. Bir çözelti sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz şu şekilde. Diyor ki kütlece yüzde kırk dokuzluk sülfürik asit sulu çözeltisinin üç yüz mililitresinde dört nokta otuz iki çarpı on üzeri yirmi dört tane oksijen atomu bulunmaktadır. Buna göre çözeltinin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür diye sormuş öz kütlesini arkadaşlar. Peki şimdi şuradan başlayalım. Acaba dört nokta otuz iki çarpı on üzeri yirmi dört tane oksijen atomu kaç mol yapar? E, mol e, arkadaşlar bulabilmek için Avogadro sayısını bilmemiz lazım ama bize şu şekilde vermiş. Bakın biraz daha yuvarlayıp vermiş. altı çarpı on üzeri yirmi üç alın diye demiş. Daha güzel bir sayı çıksın diye. dört nokta otuz iki çarpı on üzeri yirmi dördü altı çarpı on üzeri yirmi üçe bölersek şöyle buradan on olacak. kırk üç nokta ikiyi neye bölüyoruz arkadaşlar? altıya bölüyoruz. Buradan da yedi nokta iki mol çıkar. Yani sülfürik asitin içerisinde arkadaşlar biliyorsunuz bir molünde dört mol oksijen atomu var. Benim yedi nokta iki mol oksijen atomunun olması isteniyor benden. O zaman sülfürik asitim arkadaşlar bir nokta sekiz mol olacak. bir nokta sekiz mol sülfürik asitim var. Peki şöyle yapacağız. Bu sülfürik asitin kaç gram olduğunu bulabilirim biliyorsunuz doksan sekize çarparak. Çünkü bir molünü doksan sekiz olarak şu değerlerden hesaplarsınız. bir mol H iki S O dört, hidrojenden iki tane var, kükürtten bir tane, oksijenden dört tane, molekül ağırlıkları toplamı doksan sekiz. bir mol doksan sekiz ise bir nokta sekiz molü oradan bulursunuz. Şimdi bu bizim çözülmüş olan sülfürik asitin kütlesini buluruz ama e, çözeltinin öz kütlesi demek, V çözelti demek, M çözelti bölü V çözelti, yani çözeltinin kütlesinin çözeltinin hacmine. Burada çözeltinin kütlesi şöyle bulunacak. Kütlece yüzde kırk dokuzluk sülfürik asit var ya arkadaşlar. Yani çözeltinin kütlesine x gram dersiniz. yüzde kırk dokuzu bunun neyi veriyor biliyor musunuz? Çözülmüş olan sülfürik asit veriyor. Çözülmüş olan sülfürik asit de bir nokta sekiz çarpı doksan sekiz gram çıkıyor. Bu işlemi yapalım. X'i bulalım arkadaşlar. Yüzde çarpı her iki tarafı kırk dokuza bölersek şöyle x'i yalnız bırakmış oluruz. X buradan şurası bir, şurası iki. bir nokta sekiz çarpı iki, üç nokta altı, yüzde çarptım üç yüz altmış gram. üç yüz altmış gram ne arkadaşlar? Çözelti kütlesi. Çözeltinin kütlesini buldum. V çözelti eşittir M çözelti bölü V çözelti. Çözeltinin kütlesi üç yüz altmış gram. Çözeltinin hacmi üç yüz mililitre, santimetre küp eşittir mililitre arkadaşlar. O yüzden üç yüz alabilirim direkt. üç yüz santimetre küp. Buradan da işlemi yaparsanız bir nokta iki gram bölü santimetre küp çıkacak. Bu çözeltinin öz kütlesi, cevap E şıkkı. Evet, güzel. Yine ilginç bir soru arkadaşlar. Ee, çözeltilerle alakalı bir soru arkadaşlar. Çözeltinin öz kütlesini bu şekilde ifade etmiş olduk. Kendinize çok iyi bakın sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum.